B M W altı serisi Cabriolet altı yüz elli Steptronic modelinde sınırlı kronik arıza bilgisi olsa da şanzıman problemleri ve yüksek şehir içi tüketim kullanıcıların en çok dile getirdiği konular arasında yer alıyor. Bagaja üç orta boy valiz rahatlıkla sığabiliyor. Lüks iç mekan tasarımı ve şehirler arası sürüşte nispeten düşük yakıt tüketimi uzun yolculuklarda bile konforlu ve ekonomik bir deneyim sunuyor. Hızlı ivmelenme keyfi yaşatsa da yüksek şehir içi yakıt tüketimi maliyetleri artırıyor. Şanzımandaki olası arıza riski ve cabriolet tavan kaynaklı gürültü şikayetleri sürüş konforunu etkileyebiliyor. Türkiye'de yaygın parça temini avantajı bulunmasına rağmen parça maliyetleri ve bakım ücretleri yüksek seviyede. Bu nedenle düzenli servis ve onarım masrafları bütçeyi zorlayabiliyor. B M W altı serisi Cabriolet altı yüz elli Steptronic için sizce hangi özellik daha önemli? Yüksek performans mı yoksa düşük bakım maliyeti mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan OtoDost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.